Selamlar arkadaşlar. Hepiniz video içeriğime hoş geldiniz. Bu video içeriğinde sizlerle birlikte yeni bir oyunu sizlere tanıtacağım. Bu oyun aynı Rollercoin'e benziyor ancak grafikleri ve oyun içerisindeki belli başlı tasarımsal bazı problemleri var. Aynı bundan önce bir tane sizlere mafya oyunu tanıtmıştım. Aynı ona benziyor. Umarım sonu mafya oyunu gibi olmaz. Biliyorsunuz mafya oyunu belli bir süre sonra kapanmıştı ve daha da açılmamıştı. Her ne kadar adminleriyle konuşsak da sanırım bir daha da açılmayacak gibi. Bugün sizlere tanıtacağımız oyun Mining Blocks adlı bir oyun. Aynı Rollercoin benzeri bir oyun. Sistem içerisinde çeşitli havuzlar var. Bu havuzlar sizlere kripto para ödülü dağıtıyor ve bu kripto para ödüllerinden sizler kendi gücünüz oranında belli bir miktar pay alıyorsunuz. Hiç vakit kaybetmeden hemen bu web sitesine geçelim. Bu web sitesine geçmeden önce de sizlere küçük bir tavsiyemiz var. Bu kanal sizler için var. Bu kanal sizin cüzdanınıza daha fazla para girmesi için var. Ondan dolayı bizim kanalımıza abone olmanız kesinlikle bir yatırım tavsiyesidir. Web sitesine geçelim. Web sitesine geldiğimiz zaman web sitesine üye olmak için aşağı tarafta linkleri olacaktır. Oralara tıkladıktan sonra sistem içerisine gelebilirsiniz. Sistem sizlere karmaşık gelebilir ancak çok bir karmaşıklığı yok. Onlardan sizlere bahsetmek istiyorum. Öncelikle bir tane level sistemi var. Bu level'da sizler level'ınız arttıkça farklı imkanlara erişiyorsunuz. Örneğin level beşte sizler rulette adlı kısma erişiyorsunuz ve buralarda oyunlar oynuyorsunuz. Bunun dışında sanırım ki level'lar arttıkça sizlere ekstra bir power bonus verecek. Yani bonus power gibi bir şey bu. Birazcık ters yazmışlar burada. Onun dışında sistem içerisinde ekipmanlarınız var. Sizlere başlangıçta bedava ekipmanlar veriyor. Sizler bu ekipmanları yerli yerine koymanız gerekiyor. Sistem içerisinde bu ekipmanlarınızı herhangi bir havuza koyduğunuz zaman bunların tekrardan tamir edilmesi gerekiyor. Tamir edilmek herhangi bir ücreti yok sanırım. Çünkü ben tamir ettim, herhangi bir ücret benden kesilmedi. Sizler burada bu tamir işlemini yaptığınız zaman hiçbir şekilde sorunsuz kripto para kazanıyor olacaksınız. Daha doğrusu hangi havuzda iseniz o havuzun sizlere verdiği ödül miktarlarına kavuşuyor olacaksınız. Öncelikle sizlere oyuna girdiğiniz zaman yapmanız gerekenleri göstereyim. Öncelikle sol kısımdan inventory kısmına gelmeniz gerekiyor. Inventory kısmına tıkladığınız zaman sizlere birkaç tane oyun içerisinde gerekli olan alet edevattan veriyor. Örneğin Starter Miner dediği başlangıç madencisi, toplam gücü sıfır nokta sıfır beş gigahertz ve bu miner'ın toplam kaplaması bir, yani toplamda bir birimlik bir yer kaplıyor ve toplamda da bir wattlık bir güce ihtiyacı var. Sizler burada power supply kısmından bunun gücünü ayarlıyorsunuz. Örneğin bir tane jeneratör alıyorsunuz ve bu jeneratör toplamda beş watt. Yani bu ne demek oluyor? Ben şu madenciden beş tane alırsam bu power supply bana yetecek anlamına geliyor. Bu jeneratör de toplamda bir birimlik bir yer kaplıyor.
Ve sizler burada yer de satın almanız gerekiyor. Daha doğrusu oyun başlangıcı sizlere veriyor. Burada bunu ekipmana sokmanız gerekiyor. Yani burası unequip kısmında duruyor. Sizler bunu ekip kısmına alıp çalışıyor duruma getirmeniz gerekiyor. Gördüğünüz gibi benim burada toplamda beş tane yer hakkım var. Burada materyal kısmında kaç tane materyalım olduğunu görüyorsunuz. Chip T üçten bir tane. İşte aşağı doğru indiğiniz zaman buradaki materyalleri görüyorsunuz. Buradaki anakartların, grafik kartlarının, fanların Rollercoin'e benzediğini sizlere söyleyebilirim. Ondan dolayı videonun başını sizlere Rollercoin'e benzediğini söyledim. Burada Marketplace var, Material Marketplace var. Şu anda sanırım orası halen daha açık değil. Şöyle yukarı doğru baktığımız zaman burada zaten sizin şu anda ekipmanınızda olan ve kullandığınız istatistikleri sizlere veriyor. Toplamda beş wattlık bir enerjiye sahibiz ve bir tanesini kullanıyoruz. beş tane yere sahibiz ve iki tanesini kullanıyoruz. Burada toplam sekiz yüz tane yerlik bir birim hacme, maksimum birim hacme ulaşabileceğimizi söylemişler. Dashboard kısmına tekrardan geri geliyorum. Burada önemli olan bir kısım var. Oyun içerisindeki para blok. Blok adlı bir para birimi kullanıyorlar. Bu blok adlı para birimini kullanarak sizler sistem içerisinde çeşitli madenciler satın alabiliyorsunuz veya sistem içerisinde satışlar yapabiliyorsunuz. Örneğin ben bundan önce Cheap Pool değil de Dogecoin dağıtan bir Dogecoin havuzuydu ve burada benim madencim tamir edilene kadar bana burada kripto para kazandırmış gördüğünüz gibi. Kripto para da toplamda sıfır nokta sıfır on ikilik bir Dogecoin'e denk geliyor. Şu anda kripto coin kazıyorum, yani sistemin kendi coin'ini kazıyorum diyebilirim. Sistem içerisindeki blok miktarımızı arttırmanın bir yolu dediğim gibi buradaki havuzlara katılmak. Bunun dışında faucet var. Faucet'ten de yine sizler buradaki blok coin'i alabiliyorsunuz. Buradan hemen bir tane faucet'i geçelim. Yanlış yazdık sanırım. Şöyle bir geçelim. Claim'e tıkladığım zaman bana bir miktar blok veriyor gördüğünüz gibi ve ayrıyeten bir tane fan, bir tane grafik kartı verdi gördüğünüz gibi ve sıfır nokta üç sıfır yirmi beşlik bir blok coin verdi. Sayfayı tekrar yenilediğiniz zaman toplamda on beş dakikada bir sizler burada gelerek blok coin ve material, yani sistem içerisindeki craftlamayı yapacağınız ve madencileri üretebileceğiniz materyalleri buralardan drop vasıtasıyla alabilirsiniz. Bunun dışında short linksler var. Short linkslerde de gördüğünüz gibi örneğin şu short links'i geçtiğiniz zaman sıfır nokta iki sıfır on ikilik bir blok coin kazanıyorsunuz. Bunun dışında aşağı doğru indiğiniz zaman ödüller azalıyor. Sizler yukarı taraftan başlayarak buradaki ödülleri alarak blok coin kazanabilirsiniz. Bunun dışında sistem içerisinde offer walls'lar var. Yani görev yap, para kazan. Burada bilip bilmediğim bir sürü offer wall sitesi var. Sizler buradan yine dediğim gibi çeşitli görevler, anketler vesaire yaparak yine blok coin kazanabilirsiniz. Bunun dışında burada en önemli olan kısım havuzlar. Havuzlar nasıl gözüküyor? Sizlere onlardan bahsedeyim. Burada görüyorsunuz Cheap Pool dediği blok coin, yani blok coin'i dağıtan bir havuz burası. Toplamda bin dört yüz doksan sekiz kişi var. Burada yüzde birlik bir fee kesintisi yapıyorlar ve hiçbir hediye vermiyorlar sizlere. Aşağı tarafta Litecoin var. Örneğin buna katılalım.
Join dediğim zaman şu anda gördüğünüz gibi ben havuzumu değiştirdim. Benim madencim Litecoin kazıyor. Litecoin kazacak ve yüzde ikilik kesinti düşürdükten sonra hesabıma buradaki Litecoin'ler geçecek. Umarım videonun devamında da bir tane Litecoin ödülünü sizlere gösterebilirim. Bu aşağı tarafta işte Dogecoin, Tezos ve diğer coinlerin, Tron ve diğer coinlerin kendi havuzlarının olduğunu görebilirsiniz. Buradaki hediyelerin ne olduğunu tam olarak bilmiyorum. Buradaki hediyeler sanırım buradaki havuz sahiplerinin katılımcılara hediye olarak dağıttığı coinler olarak düşünüyorum ben. Şu an aslında ben de MiningBlock dediğimiz bu web sitesini, bu sistemi tanıyorum ve tanımaya da devam ediyorum. Belki de daha bilmediğim pek çok özelliği vardır bu sitenin. Burada Craft sekmesinde sizler neler yapıyorsunuz? Az önce bahsettim, Faucet kısmında sizlere çeşitli materyaller veriyorlar. Örneğin Chip T bir, Power Supply, konteynerler, grafik kartları, fan T birler, materyal. Buradaki bu malzemeleri topladığınız zaman belli bir blok maliyetiyle buradaki madencileri yapabiliyorsunuz. Yani craftlayabiliyorsunuz. Bu bir yerden tanıdık gelebilir. Aynen öyle. Dediğimiz gibi Rollercoin'e gerçekten çok benziyor. Sizler de buradan çeşitli madencileri buralardan craftlayabilirsiniz. Store sekmesine geliyorum. Burada eğer dilerseniz direkt olarak jeneratör satın alabilirsiniz veya yer satın alabilirsiniz. Onun dışında madencileri direkt olarak buralardan satın alabilirsiniz. Aşağı doğru iniyorum. Örneğin en güçlü madenci şu anda yedi gigahertzlik bir madenci. Toplamda beş yerlik yer kaplıyor ve elli watt güç istiyor. İsmi de Big Miner G iki O C ve toplamda yirmi üç blokluk bir maliyeti var. Dilerseniz bunu da buradan direkt olarak satın alabilirsiniz. Sistem içerisinde devam edecek olursak Marketplace'de göz atmak isteriz. Burada görüyorsunuz toplamda bizim sıfır nokta iki sıfır otuz birlik bir bloğumuz var ve buradan sizler istediğiniz coin ile buradan herhangi bir madenci veyahut da herhangi bir malzeme veyahut da yer satın alabiliyorsunuz. Bunun için buradan örneğin ben Dogecoin ile ne satın almak istiyorum? Space Extension diyorum, Search diyorum. Şu anda satışta yokmuş ancak yüzde yüz blok ile vardır. Tıklıyorum ve gördüğünüz gibi blok ile satışta. Burada beş tane space dediğimiz boşluk, toplamda sıfır nokta on beş blokluk bir maliyeti varmış. Burada tabii ki daha fazla miktara satanlar var. yüz bloğa satanlar var. sıfır nokta on beş bloğa satanlar var. Sizler buradan bu şekilde çeşitli madencileri veyahut da oyun içerisindeki itemleri satın alabilirsiniz. Bir tane de madenciye bakalım. Buradaki madencilerin blok olarak ödülü ne kadarmış? sıfır nokta iki sıfır bir gigahertzlik bir madenci sıfır nokta iki sıfır iki yüz doksan dokuzmuş. Örneğin biz buradaki Poor Miner dediğim madenciyi satın alabiliriz. Aşağı doğru iniyorum. sıfır nokta iki sıfır yirmi dokuzluk var. Bu birazcık daha güçlü ancak çok da bir etkisi yok sanırım. sıfır nokta iki sıfır üç mesela sıfır nokta üç sıfır sekiz otuz güç veriyor. Şunları almak daha mantıklı burada. Şöyle birazcık daha ilerliyorum. Poor Miner'lardan ziyade.
Şuradan sanırım aynen buradan da değiştirebiliyoruz. Örneğin ve gördüğünüz gibi bir tane bronz miner bulduk. sıfır nokta iki gigahertz'lik bir gücü var ve toplamda iki bloğa sizler buna sahip olabilirsiniz gördüğünüz gibi. Bu şekilde Marketplace'te sizler kullanabilirsiniz. Oyun içerisinde diğer oyunlara nazaran çok daha fazla kullanıcı olmadığı için biliyorsunuz Marketplace ve diğer taraflarda sizler de dikkatli bir şekilde alım satım işlemi yapmalısınız. Örneğin az önce gördük, en güçsüz madenci dört beş blok demişler. Ancak dört beş blok aslında etmiyor. sıfır nokta bir sıfır nokta iki sıfır birlik bir bloğa belki eşdeğer değeri. Ondan dolayı sizler burada işte bakarak, inceleyerek, sistemi inceleyerek buralardan çeşitli tecrübeler kazanarak buralardan kendi madencilerinizi satabilirsiniz. Veyahut da buralardan madenci alabilirsiniz. Buradaki rulet kısmında da beşinci seviyeye ulaştığınız zaman buradan büyük ihtimalle şansa bağlı olarak bir defa roll diyorsunuz. Yani bir daha bir defa çekiliş yap diyorsunuz. Sizlere ya T bir T üç malzeme veriyor veyahut da özel bir madenci veriyor. Tabii ki bunun düşme ihtimali çok düşük. beşinci seviyeden daha aşağıdaysanız buraya giriş yapamıyorsunuz. Şu anda benim de aklıma takılan ve sizin de aklınıza takılan bir soru olabilir. Ben diyelim ki bu sistem içerisinde yatırım yapacağım. Bunu nasıl yapacağım? Bunu yapabilmeniz için sol tarafta Buy Blocks kısmına tıklayarak kripto para ile ödeme yapabiliyorsunuz. elli blok satın almak istiyorum. Bunun için buradaki Buy sekmesine tıklıyorsunuz ve Buy sekmesine tıkladığınız zaman sizi belli bir sayfaya atıyor ve buradaki sayfa Coin Payments diye gerçekten güvenilir bir site. Ben burayı gerçekten aktif olarak kullanıyorum. Sizler de kullanabilirsiniz. Eğer yatırım yapmak isterseniz örneğin şu adrese şuradaki miktar kadar sekiz yüz altı nokta iki diyor. Ancak sizler buraya sekiz yüz yedi gönderin, ne olur ne olmaz. sekiz yüz yedi Tron'u buradaki adrese gönderdiğiniz zaman yani elli blok coins'lik bir coin düşecek. Burada gözükecektir. Gördüğünüz gibi burası elli olduğu zaman hesabımıza başarılı bir şekilde düşmüş olacaktır. Ve bu sayede sizler Marketplace'in istediğiniz madencileri satın alabilir veyahut da daha farklı şeyler için sistem içerisinde kullanabilirsiniz. Ancak burada yatırım yapmak istemezseniz de dediğim gibi faucetlerden on beş dakikada bir ve short linkslerden istediğiniz zaman, offer walls'lardan da dilediğiniz zaman görevler yaparak, anketler doldurarak, oyunlar indirerek, oyunlardaki görevleri yaparak ciddi miktarda blok coin kazanabilirsiniz. Sizlere bu oyun için tavsiyem şu: bu oyun şu anlık çok daha yeni bir oyun. Ondan dolayı sistem içerisinde oyunlar oynayarak, faucetleri geçerek, short linksleri geçerek sistem içerisinde ciddi miktarda blok coinleri kazanıp madenciler elde etmeniz ve bu madencilerle havuzlarda kendi paralarınızı buralara çekmeniz benim şu anda sizlere tavsiyemdir. Videoyu bitirmeye geçmeden önce son olarak sistem içerisinden nasıl para çekiyoruz onları göstermek istiyorum. Burada Withdraw sekmesine tıklayalım örneğin.
Burada direkt wallet olduğu için şu anda ciddi miktarda bir fee alıyor. Ancak şuradan Coinbase veyahut da FaucetPay'i seçersek çok daha düşük miktarlarda ve hiçbir fee ücreti ödemeden çekim işlemleri yapabiliriz. Örneğin bizim şu anda sıfır nokta sıfır birlik bir Dogecoin'imiz var ancak sıfır nokta bir Dogecoin'imiz olsaydı buraya sıfır nokta bir yazarak ve FaucetPay e-mailimizi buraya girerek Request'e tıklayacaktık ve sistem sadece hafta sonları paraları gönderiyormuş. Hafta sonları sistem sizin FaucetPay hesaplarınıza bunları hızlı bir şekilde gönderecektir. Ben bundan eminim çünkü sistemi daha önceden kullananlar ve tavsiye edenler var. Sistemden sorunsuz bir şekilde paralarınızı çekebiliyorsunuz. Bu sistemle ilgili herhangi bir sorunuz varsa aşağı tarafa yazabilirsiniz. Sizlere elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. Ben de zaten sistemi yeni yeni öğreniyorum. Mining Block oyunu da Rollercoin gibi bir oyun ve YouTube kanalımız için bu oyun hayırlı olsun diyelim. Umarım ki bu sistemde çok daha uzun yıllar boyunca gider ve ödemelerini aksatmadan yapar diyelim. Bir sonraki Mining Block veya diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.